Selamlar sevgili dostlar. Yine güzel bir kayıtla da sizlerle beraberiz. Tahvilli havalandırması, düşey dengeleyicisi ve 3 seviye iyileştirilmiş nişan alma modülüyle deneysel Drachen 03 File klanından bir sevgili dostumuzun şöyle sanıyorum şampiyon kademesi veya altın kademesi Stinger ile olan maçını izleyeceğiz. Kolabanov madalyalı bir maç izliyoruz arkadaşlar. O yüzden bence kaydı sonuna kadar izleyin. Mücadeleci maçları seviyorsanız benim gibi sizi mutlu edecek bir kayıt muhtemelen. Pozisyonu bir türlü ayarlayamadı. Bakıyor karşıya doğru. Bu arada kaydı yarın izleyeceğiniz için şimdiden, yani bayramın ilk günü izleyeceğiniz için hepinizin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Allah kurbanlarınızı, ibadetlerinizi kabul etsin. Yalnız düşey dengeleyici ve 3 seviye nişan alma modülü tanktaki dağılımı neredeyse sıfıra indirmiş. Ki biliyorsunuz T57 dağılımlı bir tanktır. Ama nişangahı neredeyse hiç büyümüyor. Ayrıyetten de tahvilli havalandırma var tabi. Kısaca bir tankla ilgili deliş bilgilerini vereyim. Normal mermisi 258 deliyor. AP mermi 400 vuruyor ve 4 mermili şarjörlü bir topu var biliyorsunuz Stinger'ın. Yani T57 yani. Gold'u 340 deler arkadaşlar. Patlayıcısı ise 60 delip 515 vurur. Yılların eskitemediği tanklardan biri. Daha doğrusu bu tank yeni olsa da T57'den bahsediyorum. Bu da birebir aynı olduğu için sadece kamuflaj farkı var. Sabırlı bir oyuncu. Bu net bir şekilde belli. Saçma sapan hareketleri yapmıyor. En doğru zamanı bekliyor. Spot yedi ve kendini geri attı. Dağılımı görüyorsanız neredeyse sıfır yani. 3 atışta Emil'i de garaja gönderdi. Oraya da kör deneyecektir muhtemelen derken onu da yapıyor. 1800 hasar 1 kill'le mücadelesi devam ediyor. Oyun 3-2, can puanları eşit sayılabilir. 1000 kadar fark var. Fakat asıl film maçın ortasından ve sonundan itibaren kopmaya başlayacak.
Bu tarz mücadeleci maçlar biliyorsunuz sonradan celalleniyor. Takımı can olarak ince ince erimeye başladı. Haritanın büyük çoğunluğunu rakip takım aldı diyebiliriz. Şu açıdan söylüyorum bunu. Rakip takımdaki tanklar daha sağlam tanklar. Onlar sadece 8 seviyelerini kaybetti. Dostumuzun takımı ise 2 tane 10, bir tane 9 seviye tankını kaybetti. Normal mermisinde 4 atışının ikisi giriyor. 2500 hasara çıktı. Benim de sevdiğim tanklardandır arkadaşlar. Bir sene kadar önce yanlış hatırlamıyorsam sağlam bir buff aldı. Dağılımları falan düştü. Bir tık yanlış hatırlamıyorsam taret zırhına ince bir buff gelmişti. Öyle hatırlıyorum. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltirsiniz. Yani o kadar çok tank var ki artık ben de bazılarını hatırlayamıyorum. Yani sürekli oyunun içinde biri olmama rağmen bazen artık kafa gidiyor arkadaşlar yani. Kusuruma da bakmayın. Dün donanımla ilgili bir video yaptım. Bu arada 260'ı yakaladı. İkinci mermisi de isabetli. 260 panikledi. Yanlış yere attı mermiyi. 4'te 4 vuruyor ve 4150 hasara geliyor. 260 üstüne basıyor fakat vazgeçti. Dün donanımla ilgili bir video yaptım. Bir donanımda yani yaklaşık bütün donanımları anlattım tek tek. Üstelik hiç hani hangi özelliklerdeydi diye bakmadan anlattım. Hep ezberden. Bir donanımda bir ufak sağladığı faydayı unutmuşum. Bir arkadaşım uyardı. Dedi onu söylememişsin. Dedim ya baba ne yapayım yani <laughs> hangi birini aklımda tutayım. O da çıkmış yani. Şariyöter de garaja gidiyor. Mermisi yok. Selma basıyor üstüne. Ya bu Selma tankını da gördükçe aklıma acayip acayip espriler geliyor. Oyun 10'a 6'ya geldi bu arada arkadaşlar. Can puanları eridi. Dostumuz 3 kill 4975 hasarda. Takımı jet hızıyla erimeye devam ediyor.
Golda bir geçeyim ne olur ne olmaz dedi. Bu arada VZ120 üstüne bastı. Kepe doğru. Onu aradan çıkartmayı düşünüyor muhtemelen uğraşmamak için. Ama yakalayamadı. Bu arada Gonkia Visca açılıyor. O da tehlikeli bir tank. Spot 7 vuramayacağını düşünüyor. Dağılımlı bir tank Gonkia Visca ve vuramıyor. İşte tecrübeli oyuncu farkı arkadaşlar bu. O atışı artık mecbur yiyecekti. Bir tane de Skoda T50'den yiyor. Üstüne basıyorlar. Skoda sektirdi. VZ yani 120 canlı bir tankın ne kadar ızdırap olabileceğini görüyorsunuz. Bu arada tek kaldı arkadaşlar. Karşısında 6 tank. İkisini çekti. 2 mermisi var. 600'de canı var. Bakalım neler olacak. Arkadan K91 geliyor. Skoda'yı da garaja gönderdi. K91'i alması lazım. Çünkü çok hızlı yükleyen bir tank biliyorsunuz. Sıkıntı yaratabilir. Doluma geçmedi. Yani cesaret edemedi. Çünkü K91 bunu anlarsa üstüne basabilir. Badger ortada yok. Full canlı görünüyor ve spotlanmamış. AFK olma durumu var. Atış denemedi. Bu atış canını az da olsa alıyor ama şokluyor. K91 büyük bir hata yapıyor ve garaja gidiyor. Şimdi doluma geçmek zorunda zaten. Mermisi kalmadı. 4 tane AP mermisi, 4 tane patlayıcısı var. Ben kendi adıma söyleyeyim, bu tanka hiçbir zaman patlayıcı almıyorum arkadaşlar. Zaten 36 mermisi var. Aynen 36 mermisi var, öyle hatırlıyorum. Yani 4 tane patlayıcı lüks gibi geliyor bana biraz. Ama bu dostumuz almış 4 patlayıcı mermi. Patlayıcıya geçiyor, artıyı çekecek. Çok ince bir hızlandırdım arkadaşlar. Zaten yavaş bir tank, çok belli olmayacaktır. Normal hızımıza dönelim.
Yani birader internetin mi koptu? Oyunu bıraktın, cenazen çıktı, cenazeye mi gittin? Karın doğum mu yapıyor? 10 seviye tanksın. Nasıl AFK kalabiliyorsun biraderim? Yani Allah korudu desek yeridir. Arkasına geçecek muhtemelen patlayıcı mermisinde. Yeşil gösteriyor. Delecek muhtemelen. 3 atışta 1570 hasar. Mecbur dolduracak. Orayı bir hızlandırıyorum arkadaşlar. Çabuk doldursun. Beklememize gerek yok. Dolumu bitmek üzere. Muhtemelen son mermisiyle de Fadin'i de alıyor. 10.261 hasar ve Kolobanov madalyası 1 vs 6'da 16.900 VN8'lik bir maç çıkıyor. Çok heyecanlı bir maç değilmiş gibi gelebilir ama oynayan arkadaş çok profesyonel oynadı arkadaşlar. Onun için pek bir heyecanı yok gibi geldi maçın. Kolay değil. Maşallah madalyası alıyor. Fadin madalyası alıyor. Son mermiyle son düşmanı öldürüp zafer kazandığınız zaman veriliyor bu madalya. Zor bir madalyadır. Pool madalyası, Kolobanov madalyası, yüksek kalibre, savaşçı madalyası, tank keskin nişancısı ve çelik duvar madalyaları alıyor. 11.626 hasar. Yaklaşık 3 mermisi daha girmiş arkadaşlar. Hatta 4 mermisi. 10 kill 1719 baz deneyim almış. 36 atışın 31 isabetli, 30'u doğrudan delmiş. Yani çok profesyonel bir oyuncu. Hiç kendine koydurmadan oynadı. Son Arti'ye giderken hata yaptı bana göre. Orada yüksek rollesi Arti'nin atışı maçı kaybetme durumu vardı. Ama o kadar olur. Nazar boncuğu, yapacak bir şey yok. Tebrik ediyorum. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like atıp ekstradan bir de hype puanı verip bizi coşturursanız teşekkür ederiz arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.